Evet sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün aslında pek konuşasım yok ama açtık kaydı öyle. Gidiyoruz. Hedefim Anadolu Kavağı mı? Evet, Anadolu Kavağı. Oraya gidip üçüncü köprüyü görüp geri dönmek. Artık yeter. Herkes oradan fotoğraf atıyor. Ve altında şu yüz C C, yüz on C C araçla zar zor gidiyorum. Ben ne yaptım lan? Of oğlum, çok çok saçma sapan yerlere girdim. Ne yaptım lan ben? Oh. Yok aga. Geçmeyeceğim. Geçsem aynayı kapamam lazım da. Neyse. Aga. Geçiririm de şimdi bu bir sürtsiz. Ben şuradan şu tarafa kaynayayım bari ya. Biriniz yol verin. Ha, eyvallah. Geçen sefer e, üçüncü köprüye gidiyorum dediğimde nereden döndüm hatırlamıyorum ama eminim ki buralar değildi. Daha vardı bayağı ama abi yine fren yapıyor Allah'ım. Benim bunu geçmem lazım. Önü bomboş çünkü. Of. Oley durak. Ben bunu geçerim şimdi. Evet. Zafer. Ya beyler kusura bakmayın ama konuşamıyorum. Bugün cidden hiç konuşasım yok. Bir şey de olmadı bilmiyorum. İçimde hiç konuşmak gelmiyor.
Çekmediğim dertle çile kalmadı.
Ben bugün niye bu Anadolu Kavağı mıdır nedir? Oraya gidiyorum. Ee, önce bir sahile baktım. Yine karşısı gözükmüyor. Yoksa tam Kocaeli'lik hava. Ay, bulutlar ne güzel. Yeşil yanmıyor mu ya? Neyse ben konumu anlat konumu anlatmaya devam ediyorum. Ee, baktım denizin rengi çok güzel. Ama karşısı gözükmüyor işte. O yüzden dedim ki lan yakın zamanda da çok fotoğraf gördüm Anadolu Kavağı ile ilgili. Abi yeter. Ben de gidiyorum dedim ve gidiyorum. Büyük ihtimal onun daha güzel yolları var ama ben burayı biliyorum. Uzun da olsa burayı kullanacağım. Bayağı benzin yapacak ama olsun. Halledeceğiz. Diyeceksiniz ki şimdi bana lan madem konuşuyorsun yok niye vlog çekiyorsun? Çekerim kardeşim. Arkadaki adam beni görmedi. Hala diğer tarafa bakıyor teyze. Baka baka kadına giriyorduk ya la. Daha doğrusu kadın bize giriyordu. Öndekinin tekerleği birazdan Motoru geçecekmiş gibi duruyor. Bak abi görüyor musun? Nasıl sallanıyor teker. Bak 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 manzaranın güzelliğine bak bak. Bak yeşil. İstanbul'da böyle yer yok. Millet hemen yeşile akın ediyor böyle İstanbul'da olunca tabii. Oha, istop mu etti o? Oha. Yemin ediyorum yine dönesim geldi ya. Yani yol sıkıyor, anlatabiliyor muyum? Gittikçe bitmiyor çünkü. yirmi bine geldi artık. Kayış değişmesi lazım. Şu an çok da zorlamak istemiyorum. Ama gidiyorum ama. Yoros Kalesi mi varmış lan buralarda? Hiç turistik mekanları bilmiyorsam. Aman tanrım, manzara müthiş. Tabii bu manzarayı gören kapitalist sistem durur mu? Buraya açmışlar restoranları. Büyük ihtimal fiyatlar da dayamalı dayamalı.
Sana... Sana kabaran bir şey var.
Anadolu Kavağı Yoros Kalesi. Hazreti Yuşa. Belki dönüşte uğrarım. Tepe sonuçta güzeldir. Beyler, asfalt çok kötü. Çok çok kötü. Beyler bu arada haftaya video atamayacağım, kusura bakmayın. Yaz, yazlığı açmaya gidiyoruz. Gönül isterdi ki motorla gideyim. Motorla döneyim. Kamerası yine çekmiyor. Şuradan şöyle bir şeyler yapalım. Evet. Beyler gönül isterdi ki motorla gideyim. Anadolu Kavağı'na geldik. Şu trafiğin açılması için benim araya kaynamam lazım mı? Evet lazım. Unutmayın beyler, motor her zaman trafik yok diye bir şey yoktur. Yoros Kalesi'ne çıkıyoruz. Diyerekten gidiyoruz işte böyle bu şekil. Hayabusa. Dayılar rahat rahat tabii gidiyorlar. Arkadaki C B F geçecek beni. C B F! Anadolu Feneri. Poyrazköy. Bir çıkalım bakalım ne var yukarıda. Hiç buralara gelmedim. Nereye koyacağız, ne yapacağız? Ee, evet, bu manzara bana yeter. Bir dakika şuraya çıkalım bari. Oh, sessiz.
Oğlum. Yine iyi gezdik. Beyler. Yoros Kalesi ile Yoros Kalesi'nden Poyrazköy'e giden yoldan gidiyorum. Mükemmel bir yol. Asfalt yeni dökülmüş. Virajlar, mirajlar, her şey. Manzara süper. O yüzden size de göstermek istedim. Abi yola bakar mısın bak. Bir de benim motor gitse daha eğlenceli olacak ama. Oğlum çok eğlenceli lan. Evet, bir yol ayrımına daha geldik. Anadolu Feneri, Poyrazköy. Çevre yol, çevre yolu Beykoz. Ne tarafa gidelim? Daha sonra Beykoz'a döneriz. Şimdi buradan Anadolu Feneri'ne çıkalım bir de. Poyrazköy. Beyler, yola bak. Konuşamıyorum. Hani bu videoyu büyük ihtimal kesmeden atacağım. Yola bakar mısın abi? Mükemmel ya. Burada daha güzel bir makine olacak. Yalnız oraya dikkat bak. Çok saçma sapan çukurlar var orada. Oğlum çok güzel yol lan. Her hafta sonu buraya gelesim var. Oğlum müthiş yol lan. Ya oğlum yolu çekiyorduk, yol bitti ya. Neyse ben dönüşte orayı bir daha çekerim. Bu arada üçüncü köprüye bayağı yaklaştık. Yolun güzelliği beni kendine doğru çekiyor. Oha, kuş bile manyak burada. Poyrazköy. Hmm. İnsek mi lan Poyrazköy'e? Yoksa Anadolu Feneri'ne mi gitsek? Bir Anadolu Feneri'ne gidelim bakalım. Poyrazköy'e ineriz sonra. Kimse yok lan yolda.
Bakalım. Abi yol. Çok güzeldi yol. Niye böyle birden hale geldi? Aha bak. Üçüncü köprü yolu böyleymiş. Beton dökmüşler. Çok acayip olmuş. Ananın. Oğlum. Özür dilerim. Seni zorlamayacağız dedik. Geldiğimiz yola bak. İyi ki Anadolu Feneri'ne gideceğiz dedik. Aha, tezek kokuları. Emin ediyorum özlemişim bu kokuyu. Ve İstanbul'da bu kokuyu duyacağım hiç aklıma gelmezdi. Ne yalan söyleyeyim. Halay. Halay yık. Dere. Anadolu Feneri. Fener dedik, Fener'e doğru gidiyoruz. Oradan aşağı inmeyi daha çok pek istemiyorum açıkçası. Oh. Evet beyler, üçüncü köprü. Ananı satayım. Ben de diyorum o köpek hırlamasına benzeyen ses ne? Arabaymış. Fener dedikleri bu muymuş? Boşuna geldik ama. Oğlum dönüyorum ben ya. Burada bir Fener Fener diye geldik. Poyrazköy. Evet. Ne yapsam lan, Poyrazköy'e insem mi? İnmiyorum ya. Boş ver. Kulağımda polen hissediyorum lan. Fener'in orada aldığımız polendir büyük ihtimalle. Neyse. Yol bu ya. Evet. Güneş biraz vurmaya başladı. Vizörü indiriyorum. Evet. Bu yol değil. Beyler, dediğim yola geldik. Çok hoş bir yol olacak. Evet. Abi bu yol asfalt falan yeni, mükemmel diyemeyeceğim. Sarstı biraz. Demek ki asfaltı iyi değil. Evet. Böyle güzel. Oo.
Hop. Bak içeriden daralan çok viraj var burada. Çok dikkat etmek lazım. Abi ya. Güç istediğim yerde gazı açıyorum. Bana istediğim gücü vermiyor. Hoş olmadı o. Yol dediğin böyle olur. Burası çok kötü olmuş işte. Ee, anlatamadım. Burası da manzarası harikaymış. Şu ileride duruyorum beyler. Belli ki burada manzara harika, insanlar durmuş. Ben de çekiyorum. Evet. Doğru. Manzara şahane. Oy. Evet sevgili takipçilerim. Bu kez hakikaten bu kadar. Kendinize iyi bakın.